Benim Masalım 70. Bölüm fragman analiz çalışanı teyzeye Mahua'nın köyde olduğunu söyleyecektir. Çote'nin ve çocukların onlara ihtiyacı olduğunu anlatacaktır. B pozitif kana ihtiyacımız var diyecektir. Onlara yardım etmeye hazır olduğunu söyleyecektir. Mahua İnka'ya acil servise gitmesini söyleyecektir. Kan almaya hazırlanmasını isteyecektir. Teyze ise kızımızı kurtarmak için ne yapmanız gerekiyorsa yapın diyecektir. Doktor ise yapacağız diyerek ona güvenmesini sağlayacaktır. Mahua teyzeye kızınızın soruşturmasını önemsiyor musunuz diyecektir. Belki ama yanılıyor da olabiliriz diyecektir. Aryan ise daha önce bir laparvah toprağı olduğunu söyleyecektir. Bugün de başka bir şey bulduk diyecektir. Mahua ise doktora teşekkür edecek, bugün Gauri'nin hayatı sizin sayenizde kurtuldu diyecektir. Doktor artık onu eve götürebileceklerini anlatacaktır. Son anda yardımcı oldukları için teşekkür edecektir. Geldi ve sarışının hayatını kurtardı diye sevinecektir. Teyze Mahua'ya bugün sen sonuçta onlar çocuk ama bize yardım ettin diyecektir. Mahua Aryan'a nasıl bu kadar çok şey bilebilirsin dostum diyecektir. Aryan nasıl kaba olabiliyorsun, bugün Gauri'nin sana ihtiyacı vardı diye olanları anlatacaktır. Ama sen şunu kanıtladın diyecektir. Onun bunu umursamadığını söyleyecektir. Teyze Gauri'nin çok güzel bir gelin ve hanımefendi olduğunu söyleyecektir. Annesi kızına bugün hayatta değilim, yanıma yaklaşmaya bile çalışmayın Gauri, kimse bizden daha kötü olamaz diyecektir. Ve size yemin ediyoruz Aryan'ın onun adamı olduğunu söyleyecektir. Teyze Mahua'ya o zaman bu ilişki bitti diyecektir. Aryan ise Mahua'ya yaşadığını bildiğim için çok mutluyum diyecektir. Bir kez bile onunla konuşmayı denemediği için kırgın olduğunu söyleyecektir. Bugün bile sen başka bir kıza gidiyordun diyecektir. Mahua teyzeye bizi kendi çocuklarımızın yanına götür diyecektir. Teyze ise Mahua'ya kalbimizde sana yer yok diyecektir. Chainta ve Gauri'ye geçmiş olsun dileklerini iletecektir. Bugün Santi Puja'nın evde olduğunu söylemeye geldim diyecektir. Aryan her yıl Mahua'nın ruhunun huzuru için bunu yaptığını söyleyecektir.
Puya Zindabat'tan gideli 5 yıl oldu diyecektir. Mahua Horoz'un söylemek istediği şey Gorin ile buluşmalıyız olacaktır. Aryan ise onu dinlemeye bile hazır olmadığından bahsedecektir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.